Yine ben. Ya bu sefer gene eleştiri yapacağım. Bu sefer Lia adlı Roblox kanalını eleştireceğim. Eskiden kendisini izliyordum, seviyordum ama eleştirmek geldi içimden. Kimse yok lan oyundan. Çıkacağım oyundan. Bir bakalım istiyorsunuz. Bu.
Kızlarım, ikiniz de seçim yapmalısınız. Bin Robux mu, gizemli hediye mi?
Ben bin Robux'u alıyorum. Üzgünüm kardeşim, ilk ben dedim.
Sorun değil. Teşekkürler anneciğim.
Bu arada gizemli hediye için bir ay beklemelisin.
Bir ay mı? Senin yerinde olmak istemezdim.
Önemli değil. otuz gün o kadar da uzun bir süre değil.
Bin Robux'umla kendime biraz
Ya lütfen ses yapmayın. Öğretmen kızacak.
Ya kızım, derste neden konuşuyorsun?
Öğretmenim ben konuş. Bugün hava çok güzel. Bugün sizinle birlikte.
Ha, en azından artık çocuk kandırmıyor.
Büyük gün geldi. Bugün fakir kılığına girip bana iyilik yapan herkese bir sürpriz yapacağım. Bakalım kim kazanacak?
Aa, ne kadar çirkin bir fakir.
Hey hanımefendi, bana biraz yiyecek alır mısınız?
Bak.
Açlıktan
Burada insan ayırma var. Yani çirkin bir fakir ve hakaret oluyor sonuçta bir insana. Bunu izleyen çocuklar da benim yaşımda, on on bir yaşında çocuk. Ben artık izlemiyorum ama. Bu çok kötü bir şey. Empati yapmanız lazım. Bunları size bunu söylüyorum.
Baba, annem nerede?
Annen hastanede kızım.
Neden, yoksa hasta mı?
Annen doktor pas ediyor.
Aa tamam. Baba, annem ne? Babaanne sen kaç yaşındasın? Ben yüz yaşındayım evladım. Peki yetmiş yaşında ne yapıyordun babaanne? Ha ha ha, gel anlatayım çocuğum. Burada yetmiş yaşındayım. Koltukta yatıyorum çünkü belim ağrıyor. Daha genç olduğum yılları anlatayım mı? Olur babaanne, anlat. O zaman hızlıca abone ol tuşuna bas.
Bak mesela abone ol diyor.
Bastım babaanne. Burada elli yaşındayım ve çok zenginim. Kocaman bir evim ve bir sürü arabam var. Daha eski zamanları da anlatayım. Yaşamak için sadece elli saat.
Hey, siparişim nerede kaldı?
Buyurun efendim, getirdim.
İşe yaramaz adam seni. Bu yemek soğuk.
Ama efendim.
Git ve patronunu çağır hemen.
Tamam efendim, özür dilerim.
Sorun nedir efendim?
O videolar gene like kasma. Ee, şunu yap, şunu yapmamı istiyorsan abone ol. Şunu yapmamı istiyorsan like yapmasını istemiyorsan like at.
Gene like kasma taktiği arkadaşlar. Like, abone kasma. Yani prim kasmadan içerik üretemez misiniz? Tamam, kabul ediyorum. Tableti alıyordum. Telefondaki başkasının videosunu çekiyordum. Ben de çalıyordum ama artık yapmıyorum yani. Yapıyordum. Bir sürü laf da geliyordu. Ben o eskiden haksızdım. Birisinin videosunu çekip çalıyordum ekrana. Ama artık yapmıyorum arkadaşlar. Mesela bir olay vardı. Tarihe kazınmış şahsiyetler diye bir kanal.
Sultan Süleyman oğlunu öldürmek
Bu adamın e, videosunu çalmıştım. Adam bana telif atmıştı. Tabi R S K kanalından da.
için ona bir mektup yollayarak o
Ama arkadaşlar yani bu adam da hmm, Muhteşem Yüzyıl'dan çalıyor. Birazcık yanlış tarihi anlatıyor. Abone olduğuma bakmayın, size göstermek için. Ay pardon. Niye eleştiriyorduk değil mi?
Hey.
Babam beni mahvedecek. Karnemde bir sürü iki var.
Çok heyecanlıyım. Karnımın hepsi beş.
Seni çirkin burun.
Ha, kıskanma.
Kardeşine hakaret ediyor burada. Gene like. Roblox YouTuber'larının yaptığı intikam videosu çekiyorlar. Bir tane o on yıl önce fakirdi. Ona bir şey dalga geçiyor. Geliyor zengin oluyor sonra. on yıl önce bu bana yaptı. Ben bunu dövüyorum. Şuna like at. Roblox YouTuber'ların yap yaptığı tek şey abone ve like atmak. Mesela bir tane şey var. Bu şey kasıyor.
Ablacığım bak sana ne getirdim.
Bakın.
Tatlı kız, sen bana her gün bir şeyler getiriyorsun ama ben sana hiçbir şey veremiyorum.
Bana hikaye...
Değil.
Ezik, bize hemen para ver.
Bakın bu.
Arkadaşlar gerçekten bende para yok.
Tek yaptıkları like kasmak.
Sen dün de vermedin paramızı, hemen paramızı ver. Hemen parayı vermezsen seni döveriz.
Ve bu kız çok büyük duygu sömürüsü yapıyor.
Ama söyledim ya, bende para yok. O zaman şu marketten istediklerimizi alacaksın. Ama nasıl alacağım ki? Orasını ben bilmem.
Zorbalığı öğretiyorlar.
Git al gel, yoksa dayak yiyeceksin.
Okullarda zorbalık olmasının
Çok korkuyorum. Böyle bir şey yapmak istemiyorum.
çok sebebi şey, çok açık konuşmayacağım ama Roblox YouTuber'ları yüzünden.
Hey velet, onun parasını ödemedin.
Amcacığım yarın versem olur mu parasını?
Hem yalancı hem hırsız, görürsün sen şimdi.
Orhan senin burada ne işin var kardeşim? Neden ağlıyorsun?
Ben vurdum kardeşine. Benim dükkanımdan bir şeyler çalmaya kalktı.
Bakın.
Atmalı mıyım?
Bakın bu.
Ezik.
Bakın. Ay. Ne oynuyordum bunu değil mi? Çocukları kandırarak ne geçiyor elinize? İnşallah bu videoyu görürsün Lia ya da Göksu'nun dünyası. Ay durun böyle yapacağım. Klaus'u eleştirmiştim. Aylar öncesinden Klaus'u izlemeye başlayınca haklı bulunca Lia'yı da Klaus'u da çok seviyordum. Ama bir baktım Roblox kapama konusunda Klaus Lia'yı savunuyor. Tekrar eleştirmek istedim ama sonra bu çocuğun gerçek yüzü ortaya çıktı. Millete laf atıyormuş. Hatırlıyor musunuz? Klaus bir aralar sürekli velet YouTuber'larına laf atıyordu. Büyük YouTuber'larla uğraşamadığı için baş, baş... Şimdi Minecraft videoları çekiyor. O yönden tebrik ediyorum. Lia gibi en azından prim kasmıyor milletten şu an. Eskiden yanlış yapsa bile o adam yanlışını düzeltti. Klaus'u seviyordum. Klaus'un tek hatasını söyleyeyim mi? Ay. Klaus'un tek hatası Roblox konusunda bir Lia'yı eleştirip sonra savunma. Ama Klaus bu aralar Lia'yı o kadar çok takmıştı ki. Ben de tabii o zamanlar ön yargıyla yaklaşmıştım bu videoya. Sürekli onu eleştiriyordu. Bu ikisinin arasında bir şey geçiyordu. Boş boş. Ay durun reklam çıktı. İnatçı gibi birbirlerini köprüden itmeye çalışıyorlardı. İkisi de bebek. İkisi de prim kastığı için. Ha bakın bu arada Osmanlı eski sınırlarına getirdim. Sınırları hatırlayan var mı? bin beş yüz bin dört yüzlerde. Her savaşı kaybetsem bile şeylik için savaş açtım. Ne oluyor? Bu kısmı Ha bu arada Lia, şunu da unutmayın ki prim kasıyorsun.
Ee, Lia sürekli prim kasıyor. Bir diyecek şeyim yok. Gidip gidip.
Ayşe ne olur beni Göksin'den ayırma.
Bu Göks.
Gitme lütfen.
Ayrıca bu Göksin'in videoları çok cringe. Ha gelip böyle izleme diyecekler olursa siz bu YouTuber'lara, neyse ben görüşürüz.